Under the mosquito net. I wanna smoke another of your cigarette. Your tiny room, and show you how we do, and show you how we do, and show you how we do. Your tiny room, and show you how we do, and show you how we do, and show you how we do.
Boy, you make it look so easy. Promise that I'm gonna call you back in five. Sorry, baby girl, but I can't tonight. Oh, boy, you make it look so simple. Yeah, I know that girl for my whole life. Back in my hotel and I'm alone inside. Oh.
Herkese yepyeni, eğlenceli ve bir o kadar çılgın bir videoyla tekrardan daha selamlar buralar. Şu anda gerçekten cennetten bir yerdeyim. Bugün diğer videolarımdan daha çok sıra dışı bir videomuz olacak. Çünkü spoiler olmasın ama fragmandan görmüşsünüzdür. Sizlere şöyle söyleyeyim. İçerisinde cheat day, havuz, fitness vesaire vesaire daha bir sürü şey olacak. Gerçekten film gibi bir video olacak. Sizden sadece isteğim video kesinlikle bir beğeni bırakıp aşağıdan eğer abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Bu arada şöyle saati göstermek istiyorum. Saat şöyle gördüğünüz gibi sekiz. Şu an öncelikle sizlere kaldığımız yerin nasıl bir yer olduğunu tanıtımını yapacağım. Hadi isterseniz hemen geçelim. Burası aile odası, burası banyo, burası da diğer çocukların kalmış olduğu oda ve bitti. <laughs> Görmüş olduğunuz üzere burası aile odası diye adlandırılan çift kişilik yatağı olan bir odamız. Aynı zamanda az önce video girişini yaptığım yerde odanın balkonu oluyor. Küçük bir balkonu var. Kolum arada omuz pump yaptım amına koyayım. Evet, burası da görmüş olduğunuz üzere çocukların kalmış olduğu oda diyebilirim. Şöyle iki tane farklı bazası var. Burası tabi biraz daha diğerine göre büyük. Burada sadece yatak yok. Şöyle arkamda görmüş olduğunuz üzere dolap ve içerisinde şöyle raflar var. Hatta şöyle yakından göstereyim. Burada benim hemen spor için ekipmanlarım bulunmakta. B C A'm, L-Carnitine'im, pre-workout'ım. Sonra burada iPad'im, AirPods'um. Burası biraz spoiler gibi olmuş oldu. Burada Prom'la Zippo çakmağım var. Yukarıda şöyle yeni Under Armour şapkam, güneş gözlüğü. Diğer videolardan hatırlamış olduğunuz üzere Lucifer'ın oç gözlükleri var. <laughs> Ve burada da Casio'nun şöyle klasik bir kol saati vardı. Aşağısında şöyle güzel yapmışlar. Kettle, çaylar, bardaklar. Aşağıda da şöyle güzel bir mini bar dediğimiz günlük doldurulan dolabı var. Kolalar. Daha sonra şurada Efes Pilsen, şuraya bir sansür tabi atmamız gerekiyor. Şurada Fanta, şurada da Sprite var. Burayı da kapatıyorum. Burada da dediğim gibi şöyle bir dolabı var. Çok fazla detaylı göstermeyeceğim. Burada çantalarım var. Burada da gizli eşyalarımızı koymak için kasamız bulunmakta. Aşağıda da ayakkabılarımız var.
Burası da zaten video girişinden de az önce görmüş olduğunuz üzere otelimizin banyosu. Çok küçük bir banyosu var. Burada klostrofobi fobisi olanlar bu videoyu izlerken birazcık belki zorlanabilir çünkü bayağı daracık bir odaları var. Ama zaten sürekli dışarıda olduğumuz için çok da fazla bizi bu zorlamıyor. Yalnız şöyle güzel bir aynası var. Ben de bu arada yeni bir tane üzerime görmüş olduğunuz üzere oversize siyah bir tişört aldım. Tabi omuzlar da geniş olduğu zaman uf, Yunan tanrısı gibiyim maşallah. Şimdi güzel bir kahvaltı yapacağız ve biz bu arada bu videoda cheat day yapıyoruz. Yani on beş bin veya da yirmi bin kalori almaya çalışıyoruz. Diğer videolarımda yerken çok zorlanıyordum ama bu sefer cheat day olacağı için, yani bir gün boyunca tüm her şeyi yiyeceğimiz için bence bir gün boyunca yirmi bin kalori rahat bir şekilde yiyebilirim diye düşünüyorum. Sanırım devam edemeyeceğim. O zaman daha fazla lafı uzatmak istemiyorum. Sizlerden sadece isteğimi biliyorsunuz. Aşağıdan video bir beğeni bırakıp ve güzel yorumlarınızı da atarsanız çok mutlu olurum. O zaman haydi kahvaltı geçelim.
Hey, I'm kind of glad you didn't pick up. I kind of just called to hear your voice, so your voice recording was enough. Ugh, I should hang up. What am I doing? Um, I miss you. I miss you.
She walks home with the AirPods on, but the same song stuck on repeat. Hoodie pulled up over her eyes, 'cause she's not in the mood to speak.
İşi bayağı abarttık. İlk öğün bu şekilde.
One didn't mean to fall so deep.
Her şey var. Şu an toplam kaç kalori var bilmiyorum ama editte hesaplayacağım. Şu an zaten burada yazar. Hadi başlayalım bakalım. Önümde şu an çok çeşit var. Hangisini yesem bilmiyorum ama önce pankekle başlayacağım. Ve şurada bir tane yumurta kaldı. Yumurtayı da her gün yediğim için yemek istemedim. Bugün yumurta yemeyeceğim ama tabağı görüyorsunuz. Hepsini silip süpürdüm. Şimdi kahvaltı yaptık. Bunları yakma zamanı geldi. Birazcık havuzu yüzeceğim, şöyle göstereyim. Bakalım az önce herhalde bir üç bin kalori falan aldık. üç bin kalorilik bir yüzme yapmam lazım.
Didn't mean to fall so deep. She walks home with
Bu arada burun estetiği olduğum için suya bu şekilde atlayamıyorum. Videoyu izlemediyseniz tam bu tarafta tıklayarak o videoyu izleyebilirsiniz. Burnum aşağı doğru düşme ihtimali olduğu için hala normal bir şekilde atlayacağım.
She got one same song stuck on repeat. Same song stuck on repeat. She got
Wow. iki bin kalorilik yüzdük galiba. Bu arada biraz sonra sırt antrenmanına gideceğim. Ben biraz dinleneyim. Yediklerimizi birazcık sindirdikten sonra fitness'a geçeceğiz. Evet, sonunda geldik. Şimdi günün en önemli güzel kısmı antrenman olacak. Şu gözlüğü bir çıkartayım. Artık birazcık pumplama zamanı geldi. Şu üzerimdeki tişört de harbi beni Yunan tanrısı gibi gösteriyor. Yürürken tüm insanların dikkatini üzerime çekiyorum. Çok iyisin kardeşim. Öncelikle supplementlerimi içeceğim. Beni Instagram'dan takip edenler zaten biliyor ama YouTube'dan takip etmeyenler de göstereyim. Definasyonda olduğum için şöyle bir L-karnitin var. Bu arada Protein Ocean'dan tüm supplementlerim. Tabii ki sponsor değil. Ben yine de herkese faydam dokunsun diye yine de reklamını yapayım. Şöyle Protein Ocean'dan L-karnitin var. Şöyle B C A A var. Daha sonrasında herkesin bilmiş olduğu üzere bir de şöyle pre-workout'ımız var. Bunları içeceğiz ve antrenmana geçeceğiz. Şimdi antrenman öncesi asıl arkadan bir Z-Trans şarkı. Holy shit. Of, bayağı mükemmeldi. Şimdi antrenman vakti. Bu arada nasıl bir antrenman yapacağımı söyleyeyim. Beni zaten yine Instagram'dan takip ediyorsanız tam bu tarafta Instagram adresinden beni takip edebilirsiniz. Nasıl bir antrenman yapıyorum? Askerden geldiğimden beridir yirmi gündür haftada beş gün bölgesel ağırlık antrenmanı yapıyorum. Bugün sırt antrenmanı yapacağız. O zaman lafı daha fazla uzatmayı sevmediğimi biliyorsunuz. Haydi antrenmana geçelim. Come at me bro. Come at me bro.
Come at me bro.
Evet, antrenman yerine de geldik. Şöyle göstereyim bir geniş açı. Şurada gördüğünüz üzere dumbbell'lar var. Güzel, en azından çoğu ağırlıklar var. Burası kardiyo yeri. Antrenman sonrası zaten ben kardiyo yapıyordum. Güzel oldu. Kardiyo yerimiz de var. Daha sonrasında leg curl ve leg extension için bacak makinemiz bulunmakta. Hem göğüs hem arka omuz için press makinesi bulunmakta. Burada da şöyle high pull, low pull yani sırt için makinemiz bulunmakta. Salon küçük de olsa güzel.
When I'm lost, can't Find my way. You're the light that leads to harbor. When I'm crushed, can't find my strength. You are all elements of life, giving me skin so warm, so tender, giving me deeper sense of belief. All I know, all there is, a reflection of you, a home to this body of conflict. All I know, all there is, a reflection of you, a home to this body of conflict.
Sonunda güzel bir antrenman sonuna geldik. Normalde videonun başında sadece sırt çalışacağımı söyledim ama ekipmanlar ve ağırlıklar yetersiz olduğu için hem göğüs hem de sırt çalıştık. Bu arada bir litre su da bitti. Antrenmandan geldik ve antrenman sonrası önümde çok güzel bir öğün var. Şöyle yakın çekim yapayım. Gördüğünüz gibi iki tane burger var. Tabii ki benim en sevdiğim şeyler patates kızartmaları. Daha sonrasında güzel bir pizza ve buz gibi güzel soğuk bir kolamız var. Burada toplam yine kaç bin kalori var bilmiyorum. Herhalde bir ortalama üç bin dört bin kalori vardır diye düşünüyorum. O zaman daha fazla kendimi tutamıyorum. Hemen başlamak istiyorum. Şöyle pizzayla başlayalım. Bu arada harbiden özellikle şu patates kızartmalarını özlemişim. Evet, pizza kaç dakika oldu bilmiyorum ama tek attım. Şimdi sıra hamburgerlerde. Var.
Sanırım devam edemeyeceğim. Aslında devam ederim de kendimi asıl tatlılara saklıyorum buralar. Şöyle göstereyim. Pizza zaten bitmişti. Hamburgerde bir tane kaldı. Patatesler de bitti sayılır. Ben de yalnız bittim. Sonunda eve geldik. Daha doğrusu odamıza geldik. Yalnız göğüse bak. Uf, çok iyiyim ya. Her neyse, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Sırf sizlere güzel içerikler çıksın diye birazdan Aqua Park'tan kayacağız. Yalnız şöyle bir durum var. Şöyle bir daha öncesinden su geçirmez kılıf almıştım. Bununla bakalım gerçekten telefonum su geçirmeyecek mi? Yoksa telefonum... <laughs> Umarım su geçirmez. Telefonumu feda etmek istemiyorum. Bu arada lütfen bu videonun çekimi bayağı çok zor oldu. Çünkü kameramanım yok. Sürekli kendimi her farklı açıdan çekmeye çalışıyorum. Bir de tabii ki bu videonun editi de çok uzun olacak. Lütfen aşağıya kesinlikle bir beğeni bırakıp ve video hakkındaki yorumlarınızı da aşağıya yorum olarak atarsanız çok mutlu olurum. Daha fazla lafı uzatmayı sevmediğimi biliyorsunuz. O zaman haydi Haydi Aquapark'a geçelim. Şimdi geldik videonun en eğlenceli, en çılgın kısmına. Aquapark'tan kayacağım. Uzun bir yolu var. Şöyle göstereyim. Girişi tam şurada. Merdivenin orada. Oradan zaten kaymaya başlayacağım. Şöyle dönemeçli bir yolu var. Şöyle. Sonra burada bitiyor. O zaman daha fazla söze gerek yok. Ben artık bu çılgınlığı yapmaya geçiyorum. Evet. Başlıyoruz. Oo, Geronimo. Oo. Oo. Oo, fuck. Ne?
It had nothing to do with you. You didn't change. It was me. I changed. There was nothing you could have done to make me stay. There was nobody else. I left for myself.
Az önce Aquapark'tan geldim. Bayağı yoruldum. Saat on dokuzda yirmi bir otuz arasında yemek vakti ve tekrardan yiyeceğiz. Şu an elimdeki kola kaç kalori bu arada? yüz mililitrede kırk iki kalori varmış. Bir kutu kolada yüz otuz dokuz kalori varmış. Hatta şöyle yakından göstereyim. Bakalım toplam bu videoda kaç kalori alacağız? Herhalde şu an tahminim bir abartmıyorum. beş bin on bin arası olmuştur diye düşünüyorum. Ama asıl kısım zaten akşam yemeğinde olacak. Çünkü güzel sağlam bir akşam yemeği, üstüne de bayağı bir tatlı yüklemesi yapacağız. Zaten asıl kaloriyi oradan alacağız. Sonrasında akşamüstü sizlere güzel bir motivasyon konuşması yapmayı düşünüyorum. Bu arada sen, evet şu an videoyu izleyen kişi, hatta şu an gülümsedin. Aşağıdan sana zahmet videoya bir beğeni bırakıp ve başka ne video istiyorsan da güzel yorumlarını eksik etmeden yazarsan sevinirim. Kanalımıza daha güzel üç yüz bin beş yüz bin aboneli kanalların yapamadığı tarzda videolar üretmeye devam ediyorum. Özellikle çekimler ve editlerle videolarım daha profesyonelleşiyor farkındaysanız. Daha da profesyonelleşecek çünkü bu yaz ayında sizlere bir önceki videoda söylediğim gibi ayda iki video atmaya çalışacağım. Eski sisteme geri döneceğiz diyebilirim.
Şu an önümde akşam yemeğim hazır. Şurada şöyle üç dilim lahmacun, altında gözleme. Burada şöyle levrek var. üç tane ızgara köfte, iki tane hindi ızgara. Daha sonrasında soslu kremalı mantarlı makarna, patates kızartması. Şu an burada kaç kalori var bilmiyorum ama editten hesaplayıp şuraya yazacağım. Herhalde bir ortalama iki bin kalori falan olması lazım. Çünkü burası yüksek protein ağırlıklı oldu. Haydi başlayalım bakalım. Geriye kalanlar bunlar. Acaba şu an tahminim kaç kalori aldım bilmiyorum ama. Buralar geldik şimdi işin en eğlenceli ve en özlediğim kısmına. Önümde yakın çekim yapacağım ama şöyle göstereyim. Her tatlıdan var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi isimlerini sayamayacağım kadar çeşit çeşit tatlı var. Şu cheesecake, şu zaten Turkish baklava, şu da herhalde neydi bunun ismi? Unuttum, dilimin ucunda. Bitterli bir şekerpare var galiba. Burada çilekli bir pasta var, şurada bitterli bir çikolatalı bir şeyler var. Bakalım şimdi hepsini yiyeceğiz. Bu cheesecake harika bir şeymiş. Özellikle şu Turkish baklava yakın çekim alalım.
Biraz ara vermek istiyorum. Bayağı zor. Şu an neler kaldığını yakın çekimden gösteriyorum. Daha yarısı duruyor. Bilmiyorum bitirebilecek miyim ama biraz daha sizler için devam edeceğim. Sanırım devam edemeyeceğim. Yüzümden terler akmaya başladı. Bilmiyorum, görüyor musunuz? Aşırı yedik. Bugün daha yiyemeyeceğim herhalde. Şu an toplam kaç kalori oldu bilmiyorum ama minimum on bin kalori yemişizdir diye düşünüyorum. Yeterli bence bu kadar. Hayat tamamen sizin elinizde. İstediğiniz gibi davranın. İnsanları asla kafanıza takmayın. Defalarca söylediğim gibi bakın, buradaki insanları birkaç gün sonra çıktıktan sonra asla hayatımda belki de hiç görmeyeceğim. O yüzden neden insanları kafama takayım ki? Tamamen istediğiniz gibi her hayatı yaşamaya çalışın. Ve Lucifer'ın dediği gibi de insanları rahatsız edin. Ama tabii ki saygılı bir şekilde. En basiti mesela şu gömleği iyice şurama kadar açtım diye annem bile rahatsız oldu. <laughs> Hatta şu gözlük zaten Sapanca vlogunda da söylemiştim. Michaelson Wear'da hala satılıyor mu bilmiyorum. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Bayağı taşaklı bir gözlük. İşte bu da böyle bir taşak diyor. Harbi böyle bir taşak. Ve Can arkadaşımın dediği gibi de hayat sizin, seçim sizin. İstediğiniz gibi davranın. İstediğiniz gibi hayatı yaşayın. Bakın şu anda bayağı lüks bir yerdeyim. Kesin yorumlarda buna kodun, böyle yerlere gidiyorsun, insanlar gidemiyor falan filan. Bu tarz yorumlar kesin olacaktır bu arada. Tabii ki sikimizde mi? Asla. O yüzden insanları asla kafanıza takmayın. İstediğiniz gibi her hayatı yaşamaya çalışın. Söyleyeceklerim bu kadar. Videonun sonunda artık burada yapalım. Çünkü bayağı uzun bir video oldu. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Ben artık dinlenmek istiyorum. Bir sonraki videoda da spoiler vermeyeceğim ama yine bu tarz böyle havuz ve modellik tarzı bir video olacak. Sadece tek yapmanız gereken şey aşağıdan abone olup sonra zil açmak. Bir de videolarımızın daha çok öne çıkması için video bir beğeni bırakıp aşağıda güzel yorumlarınızı bırakırsanız sevinirim. O zaman artık müsaadenizle ben biraz dinlenmek istiyorum.